Merkezi'nden bir kez daha günaydın dileklerimizi iletelim. 3 saat boyunca güne başlarken de birlikte olacağız. Haber turuyla başlıyoruz. Hatay'daki Gezi Parkı protestolarında Abdullah Cömert isimli bir genç kimliği belirlenemeyen bir kişinin açtığı ateş sonucu hayatını kaybetti. Gece bir açıklama yapan Hatay Valisi Celalettin Lekesiz, olay tüm boyutlarıyla araştırılıyor dedi. İstanbul'da Gezi Parkı gösterileri 8. gününde. Taksim Meydanı'nda gece sakin geçti. Beşiktaş'taki gerginlik ve polisin gazlı müdahalesi geç saatlere kadar devam etti. Ankara'da Kızılay'daki gösteriler akşam da sürdü. Polis ODTÜ'de toplanan öğrencilerin Kızılay'a girmesine izin vermedi. İzmir'deki protestoların ilk adresi yine Gündoğdu Meydanı oldu. Eylemler kentin pek çok noktasında olaysız geçti. Ancak havanın kararmasıyla bir grup önce Lozan Meydanı'nda, ardından Montreux Meydanı'nda çevik kuvvet ekiplerine taşla saldırdı. Polis her iki saldırıya da karşılık vermedi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tansiyonun düşürülmesine yönelik mesajlar verdi. Gül, mesajların hepsi alınmıştır. Bunların muhakkak ki günü geldiğinde gereği de yapılacaktır. Demokrasi demek sadece seçim demek de değildir dedi. Fas'ta bulunan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'deki protestoların birkaç gün içinde tamamıyla normale dönmesini beklediğini söyledi. Başbakan'a Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün mesaj alınmıştır açıklaması da soruldu. Başbakan, bunun içeriğinde ne var ben bunu bilemem dedi. Başbakan ayrıca sandığın olmadığı bir demokratik sistem söz konusu değildir diye konuştu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Gezi Parkı olaylarını dün köşke taşıdı. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'den krize el koymasını, Bakanlar Kurulu'nu olağanüstü toplama yetkisini kullanmasını istedi. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, KESK ve Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK, Gezi Parkı olaylarını protesto için bugün iş bırakma eylemi yapacak. Nazım Hikmet ölümünün 50. yılında Moskova'da anıldı. Anma törenine Türkiye'den çok sayıda isim de katıldı. Törende Gezi Parkı'ndaki gösterilere de vurgu yapıldı. Haber özetlerini aktardık, şimdi ayrıntılara bakalım. Hatay'daki Gezi Parkı protestolarında Abdullah Cömert isimli bir genç kimliği belirlenemeyen bir kişinin açtığı ateş sonucu hayatını kaybetti. Hatay Valisi Celalettin Lekesiz silahı kimin ateşlediğini araştırıyoruz dedi. İstanbul'da Gezi Parkı gösterileri 8. gününde. Dün Taksim'de sakin bir ortam, Beşiktaş'ta ise gerginlik ve müdahale vardı. Gösteriler ve polisin gazlı müdahalesi geç saatlere kadar devam etti. Gece Taksim'de bir genç inşaatı süren alt geçide düşerek ağır yaralandı. Mesai saatinin sona ermesiyle birlikte kalabalık arttı. Eylemlerin merkezi yine Taksim Meydanı ve Gezi Parkı'ydı. Şarkılar söylendi, halaylar çekildi.
Beşiktaş'ta ise Taksim'in tam tersi bir hava vardı. İnönü Stadı önünde toplanan bir grup Dolmabahçe'ye inmek isteyince polis müdahale etti. Akşam saatlerinde başlayan müdahale gece de devam etti. Eylemcilerden bazıları gözaltına alındı. Müdahale sırasındaki gaz rüzgarın da etkisiyle geniş bir alana yayıldı. Taksim'de çıkan arbedede eylemcilerden biri Asker Ocağı Caddesi'nde inşaatı devam eden alt geçitten düşerek ağır yaralandı. Yaralı çevredeki sağlık ekipleri ve vatandaşların da yardımıyla ambulansa taşındı ve Taksim İlk Yardım Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İstanbul'da Gezi Parkı gösterileri 8. gününde dedik. Şu andaki görüntülerde Taksim'den canlı görüntüler getirdik. Sakin dedik. Şimdi de Ankara'ya uzanıyoruz. Başkentte Gezi Parkı'na protestolarına destek eylemleri de 5. gününde. Gösteriler Kızılay'da akşam da sürdü. Polis biber gazıyla müdahale etti. ODTÜ'de toplanan öğrencilerin Kızılay'a girmesine de izin verilmedi.
Sonra Kızılay'da gruplar yeniden toplanmaya başladı. Polis, Milli Müdafaa Caddesi'nde toplanan 200 kişilik liseli gruba 3 kez biber gazlı müdahalede bulundu.
Polis liseli öğrencileri üçüncü kez dağıttı. Öğrenciler bu kez Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'na doğru kaçtı ve halen de gaz bombalarıyla gruba müdahale ediliyor.
Taksim'de yaşanan olaylar birçok ilde gece geç saatlere kadar protesto edildi. İzmir, Sivas, Tunceli, Antalya, Trabzon ve Adana eylemlerin en yoğun olduğu kentlerdi. Fas'ta bulunan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'deki protestoların birkaç gün içinde tamamıyla normale dönmesini beklediğini söyledi. Başbakan'a Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün mesaj alınmıştır açıklaması da soruldu. Başbakan, Cumhurbaşkanımız mesaj alınmıştır dediğinde bunun içeriğinde ne var ben bunu bilemem dedi.
Aklı selimin da ortama hakim olduğu kanaatindeyim. Ve öyle zannediyorum ki birkaç gün içerisinde de tamamıyla bu normale dönecektir. Zaten ülkenin genelinde başta İstanbul olmak üzere de böyle adeta her yer terörize edilmiş gibi bir havada söz konusu değil.
Başbakan
Cumhurbaşkanımız mesaj alınmıştır derken içeriğinde ne var bunu ben bilemem. Ama sabah ben de Fas'a hareket ederken Buna benzer bakan arkadaşlarımdan birinin bir açıklaması vardı. Mesaj alınmıştır diye. Ben de basın mensuplarına sordum. Siz hangi mesajı aldınız? Bana açıklar mısınız dedim. Fakat basın mensubu arkadaşlar bana herhangi bir mesajı veremediler.
Cumhurbaşkanı Gül'ün demokrasi sadece seçim değildir sözü de Başbakan'a soruldu.
Bunların da çeşitli yollarla dile getirilmesinden daha tabii de bir şey olamaz.
Cumhurbaşkanı nasıl bir açıklama yaptığını bilmediğini belirten Başbakan Erdoğan, sandığın olmadığı bir demokratik sistem söz konusu değildir.
Barışçı gösterilerde şüphesiz ki bunun
Halkın iradesinin tecellisi sandıktadır dedi. Başbakan Erdoğan Gezi Parkı'ndaki eylem içinde bunlar sandıkta netice alamayanların farklı yöntemlerle netice alma gayreti değerlendirmesinde bulundu.
Haberimizde izledik. Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün değerlendirmeleriyle ilgili bir soruya cevap verdi. Peki Cumhurbaşkanı Gül ne demişti? Bir kez daha hatırlayalım.
niyetli olarak verilen mesajların hepsi alınmıştır. Bunların muhakkak ki günü geldiğinde gereği de yapılacaktır. Demokrasi demek sadece seçim demek de değildir.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, tüm Türkiye'ye yayılan Gezi Parkı eylemleri için Çankaya Köşkü'nden seslendi. Tansiyonun düşürülmesine yönelik mesajlar verdi.
Eğer itirazlar varsa bunların da çeşitli yollarla dile getirilmesinden daha tabii de bir şey olamaz. Barışçı gösterilerde şüphesiz ki bunun bir parçasıdır.
Cumhurbaşkanı protestoların bir demokrasi testi olduğunu da vurguladı.
Bunlar yapılırken Türkiye'nin demokrasisi de test edilmiştir. Çok şükür onarılmaz acılar tattırmadan hep gelişmiştir, neticelenmiştir. Ve bu saatten sonra artık hepimizin yapacağı şey sakin olmak, kurallara uymak olacaktır. Verilen bütün iyi niyetli düşünceler hep bunlar okunmuştur, görülmüştür, not edilmiştir ve mesajlar da alınmıştır.
Cumhurbaşkanı Gül, eylemlere katılanlara dikkatli olmaları çağrısında bulundu.
Bu noktadan sonra artık dikkatli olmak gerektiğine inanıyorum. Maalesef bu tip toplumsal olayların neticesinde illegal örgütler devreye girerler ve onlar esir alırlar ve çok yanlışlara sokarlar. Buna hiç müsaade etmemek gerekir. Bütün vatandaşlarıma burada sesleniyorum ki herkes sağduyulu olmalı.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Gezi Parkı olaylarını köşke taşıdı. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'den krize el koymasını, Bakanlar Kurulu'nu olağanüstü toplama yetkisini kullanmasını istedi.
Kendisinden Bakanlar Kurulu'nu olağanüstü toplamasını istediniz mi acaba?
Sayın Cumhurbaşkanı'nın yetkileri olduğunu söyledim. Başbakanın çıkıp halktan özür dilemesi gerekiyor. Özür dilediği andan itibaren umuyorum olaylar tümüyle bitmiş olur.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Gezi Parkı krizini köşke taşıdı. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le yarım saatlik görüşmesinde Cumhurbaşkanı'nın Bakanlar Kurulu'nu olağanüstü toplamasını, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a da özür dileme çağrısında bulunmasını istedi. CHP lideri Başbakan'ın üslubunu köşkte gündeme getirdi.
Başbakanın kullandığı dilin olayı yatıştırmak değil, olayı tırmandırmak yönünde olduğunun, bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'na da büyük görevler düştüğünü ve bu görevleri yerine getirmesini istedim.
Kılıçdaroğlu, Başbakan Erdoğan'ın ben de %50'yi evlerinde zor tutuyorum açıklamasına da tepkiliydi.
Ancak sorumsuz bir başbakan böyle bir açıklama yapabilir. Toplumun %50'si de benim kontrolümün altında. Ben onları istediğim an sahaya sürerim. Ellerinde sopalarla bir meydan savaşı çıkar ortaya diye tehdit ediyorsa bunun adı demokrasi değildir, böyle bir söylemin adı. Bu ancak diktatörlerin söyleyeceği, kullanacağı bir dildir.
CHP
Arkadaşlar, polisin orantısız güç kullandığı gerçeği var. Onların çadırlarını yakmak hangi demokraside vardır? O insanların üzerine orantısız güç kullanılmasaydı Türkiye bugün ayağa kalkmayacaktı.
Edinilen bilgilere göre Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ise CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'yla yaptığı görüşmede yaşanan olaylardan rahatsızlık duyduğunu aktardı. Yaşanan
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bugün saat 10.30'da Başbakan Vekili Bülent Arınç'la görüşecek. Davet köşkten geldi. Görüşmede Taksim Gezi Parkı'nda başlayan ve tüm Türkiye'ye yayılan olaylar masaya yatırılacak. Başbakan Vekili Bülent Arınç, Çankaya Köşkü'nde Abdullah Gül'le yapacağı görüşmenin ardından kameraların karşısına geçecek. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dün Fas'a gitmeden önce gazetecilerin sorularını cevapladı. Başbakanla kendisine soru soran Reuters Haber Ajansı muhabiri Birsen Altaylı arasında gergin bir diyalog yaşandı.
Hükümetin uyguladığı bazı uygulamalardan rahatsız olduğu mesajını alıyorum.
Mesela
Çünkü biz de gazeteci olarak bunları görüyoruz.
nedir? Söyle, söyle, söyle.
Yani eğitimden tutun, alkol yasasından, yasaklamalarından tutun, herkes kendisiyle ilgili bir yasağa karşı harekete geçmiş olarak görüyoruz. Çünkü bizim alanlarda gördüğümüz insanlar gerçekten hiçbir siyasi herhangi bir yere bağlı olmayan insanlar. Belki herkesin öfkesi hükümetin neden bu insanlar ayağa kalktı, ne oluyor diye sorusunu sormamasına şeklinde yorumluyoruz.
Bir dakika ya, şimdi çok ilginç bir yere geldiniz.
Benim yorumlamam bu.
Burada şimdi hiç CHP yok. Peki kim var orada?
Başka kim var? Tespiti yapabildiniz mi?
Bir sürü gencecik insanlar var sokakta, üniversite öğrencileri var.
Hayır. CHP'yi desteklemeyen olabilir. Üniversite öğrencilerinin idealleri, ideolojileri yok mu?
Evet, işte onlar neden ayaklandı? Ev kadınları neden ayaklandı?
Bakın onların ideolojisi yok mu? Şu
Ama siz ana muhalefete bağlıyorsunuz.
anda evlerinde bizim zorla tuttuğumuz bu ülkenin en az %50'si var. Ve biz onlara diyoruz ki aman sabırlı olun. Sakın bu oyunlara gelmeyin. Şimdi bakın eğitim diyorsunuz. Eğitimde Cumhuriyet tarihinin görülmemiş adımlarını attığımızdan dolayı mı biz şu anda eleştiriliyoruz? Siz eğitime yönelik orada bir pankart mı gördünüz? Söyler misin bana? Siz işte buradan Reuters'ı böyle bilgilendiriyorsunuz. Veya topladığınız bilgileri böyle gönderiyorsunuz. Alkol yasağı diyorsunuz.
Sadece bir örnek, herkesin
Alkol yasağı yoktur. Alkolün düzenlemesi vardır.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, KESK ve Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK, Gezi Parkı olaylarını protesto için bugün iş bırakma eylemi yapacak. Cumhuriyet Halk Partisi Gezi Parkı eylemlerini bir araştırma önergesiyle meclis gündemine taşıyor. CHP araştırma önergesinin bugün Meclis Genel Kurulu'nda görüşebilmesini talep etti. Gezi Parkı olaylarına iktidar kanadından bir tepki de AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik'ten geldi. NTV canlı yayına katılan Çelik, biz kimseye dayatmada bulunmuyoruz dedi. Demokratik tepkinin vatandaşın en doğal hakkı olduğunu belirten Hüseyin Çelik, ama müsamene bir hareket vandalizmle dönüşürse bu kabul edilemez ifadesini kullandı. Türkiye'deki gelişmeler Amerika Birleşik Devletleri tarafından da takip ediliyor. Dışişleri Bakanı John Kerry ve Beyaz Saray'dan açıklamalar var. Türkiye'de yaşanan protestolar piyasaları da etkiledi. Borsa İstanbul'da BIST endeksi güne %10'luk düşüşle kapattı. Sinema ve tiyatro oyuncuları dün Gezi Parkı'ndaydı. Burada bir açıklama yapan oyuncular her türlü şiddeti durdurmak için buradayız dedi. Muhteşem Yüzyıl dizisinde Kanuni Sultan Süleyman karakterini canlandıran Halit Ergenç'in de aralarında bulunduğu bazı sinema ve tiyatro sanatçıları şiddeti durdurun çağrısı yaptı. Nazım Hikmet ölümünün 50. yılında Moskova'da anıldı. Anma törenine Türkiye'den çok sayıda isim de katıldı. Törende Gezi Parkı'ndaki gösterilere de vurgu yapıldı. Çözüm sürecinde ilk çatışma Kuzey Irak sınırında yaşandı. Genelkurmay Başkanlığı açıklamasına göre Suriye sınırı da hareketli. Yeni silah kanun tasarısında sona gelindi. Meclis İnsan Hakları Komisyonu'nun taslağına göre biber gazı ilk kez silah olarak tanımlandı. Silah taşıma yaşı 25'e çıkarıldı.
Enflasyon tüketim ürünlerinde beklentilerin altında çıktı. Mayıs ayının zam şampiyonu patates. Artvin'de bir petrol istasyonunda kaymaya başlayan mazot yüklü tanker yamacın kenarında asılı kaldı. Avrupa'da yoğun yağışın neden olduğu sellerde ilk belirlemelere göre 6 kişi yaşamını yitirdi. Kayıplar da var. Binlerce kişi ise evlerinden tahliye edilmiş durumda. Çin, Hindistan ve Pakistan nükleer güçlerini artırıyor. Bu sonuç Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün yaptığı bir araştırmada. Çin'de büyük bir tavuk çiftliğinde çıkan yangında 119 kişi yaşamını yitirdi. Yangın başladığında çiftlikte 300 kişi vardı. Kısa bir ara verelim. Aranın ardından güne başlarken devam edecek. Kısa bir aranın ardından yayınımıza spordan gelişmelerle devam ediyoruz. Ersun Yanal ve Mustafa Denizli ile görüşen Fenerbahçe rotayı yabancı hocalara çevirdi. Yönetimin hedefinde Marvik ve Lucescu var. Ayrıntılara geçeceğiz ama evden çıkmak üzere olan izleyicilerimiz için trafikteki duruma bir göz atalım. Evet, trafikteki son durum dedik. İstanbul geneline bakacağız. Öncelikle Kozyatağı Maslak'la başlayalım. Detaylandıralım hemen haritamızı. 40 kilometre ortalama hızla 39 dakikada tamamlanıyor Kozyatağı Maslak arası. NTV Meteoroloji Editörü, Yüksek Meteoroloji Mühendisi Gökhan Abur her sabah olduğu gibi yine bizlerle birlikte hemen dönelim ve hoş geldiniz diyelim.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, günaydın Sayın Abur. Dün Avrupa'daki yağmurlardan bahsettik ve bizde de havalar serinlemeye başladı.
Evet.
Acaba yağmurlar geliyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, evet. Yarından itibaren özellikle Marmara'da iç kesimlerde yağış etkili olacak ve yağışın da bir an önce gelip biraz rahatlatması lazım diye düşünüyorum ortalığı. Evet, Avrupa'da kuvvetli